Merhabalar, Konya Şehir Hastanesi İç Hastalıkları Kliniğinden uzman doktor Selma Özlem ÇELİKDELEN. Bugün dokuz Mayıs Dünya Çölyak Günü. Çölyak hastalığı, yani bir diğer adıyla gluten enteropatisi, besinlerimiz içerisinde buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi tahıllarda bulunan gluten maddesine karşı gelişen bir alerjik reaksiyon sonucu gelişen bir sindirim sistemi hastalığıdır. Genelde çölyak hastalığı çocukluk çağında gluten içeren besinlerin alınmasıyla beraber gelişen sindirim sistemi semptomları ile tanı alır. Ama e, tabii ki erişkin çağda da e, gluten enteropatisi tanısı alan hastalarımız mevcut. E, bu hastalıktaki özellikle belirtilerimiz, e, sin-, özellikle sindirim semptomları üzerine hastalarda e, non-spesifik karın ağrıları, ishal, kabızlık, e, bulantı, e, normal beslenmesine rağmen kilo alamama e, gibi belirtilerle hastalar bize polikliniğimize daha çok başvurabiliyor. E, biz hastalarımızda gluten enteropatisinden özellikle ne zaman şüpheleniyoruz? Özellikle dahiliye polikliniğine başvuran hastalarda erken yaşta gelişen kemik erimeleri, besinsel yetersizliklere bağlı, yani demir eksikliği, B on iki eksikliği, folik asit eksikliği gibi e, nutrisyonel kaynaklı inatçı anemilerde e, ve sebepsiz e, yere kilo alamayan hastalarda özellikle çölyak hastalığı akılda tutulması gereken bir hastalık. Çölyak hastalığının tanısı e, basit bir kan testiyle koyulabiliyor günümüzde. E, kan tetkiklerinde çalışan, çalışılan bazı antikor testlerimiz mevcut ve bu testlerle e, çölyak hastalığını desteklediğimizde yine kesin tanısını e, üst gastrointestinal sistem endoskopisi ve biyopsisi ile patolojiye göndererek çölyak hastalığı tanısını kesinleştirebiliyoruz. Çölyak hastalığı e, tedavisi şu an yalnızca diyet tedavisi e, uyguluyoruz çölyak hastalarımıza. Gluten içeren besinlerin diyetten çıkarılmasını takriben e, iki hafta içerisinde genelde hastalarımızın e, mevcut belirti ve bulguları düzelmeye başlıyor. E, çölyak hastalığı yaşam boyu süren bir gıda alerjisi durumu e, ve bu yaşam boyu devam ediyor. E, bu yüzden hastalarımızın yaşam boyu e, gluten içeren besinlerden uzak durması gerekiyor ve buna uygun e, diyetlerle biz hastalarımızı takip ediyoruz. Yine hastanemizde de e, dahiliye polikliniklerimizde, gastroenteroloji polikliniğimizde e, çölyak hastalığına ait tetkik, e, tedavi ve taramalar yapılmaktadır.
Ee, özellikle kilo alma problemi yaşayan, sindirim problemleri yaşayan, sürekli kansızlık ve benzeri problemler yaşayan hastalarımızın bir dahiliye poliklinik e, muayenesinden geçmelerini tavsiye ediyoruz.